Özellikle kadınların daha çok görüldüğü, belli bir yaştan sonra kadınlarda daha çok görülen bir hastalık. Erkeklerde de görülüyor ama kadın sıklığı birazcık daha fazla. Özellikle baş parmağımızı çok kullanıyoruz aslında. Çok da aktif olarak kullanıyoruz. Elimizin %50'si diyebiliriz.
Evet.
Baş parmağın kökünde bazı zorlamalar ve kalıtsal özellikler dolayısıyla bazı bağ gevşeklikleri oluyor. Ve baş parmağımızın tarak kemiği dışarıya doğru çıkıyor ve üstteki el bileği kemiklerinden bir tanesiyle eklemleşen yüzünde kireçlenme başlıyor. İşte baş parmak kökündeki ağrıların ana nedenlerinden bir tanesi bu kireçlenme başlangıcı. Özellikle 40-50 yaşlardan sonra başlıyor. Eskiden biz bu başlangıç süresinden sonra işte bazı tedaviler uygulardık. İşte sabitleme, el bileğinin belli bir süreç hareketsiz kalması, o bölgeye enjeksiyonlar, yani steroid enjeksiyonları, yani ağrıyı azaltmak için çeşitli tedaviler uygulardık. Ama çoğu belli bir süreç sonra el bileğini baş parmağının kökündeki ağrıdan çok yakınmaya başlarlar ve 50-60 yaşından sonra o kemiği, o el bileği kemiklerinden bir tanesini alıp oraya tendonlardan birisini gömmek gibi bir ameliyat yapılırdı. Ama şimdi artık yine kameralı sistemle oranın temizlenmesi ve özel bir iple birinci parmağın ikinci parmağa doğru yaklaştırılması gibi bir ameliyat yapmaya başladık ve 40-50 yaşlarındaki hastaların ağrılı pozisyonda bu ağrılarıyla beraber yaşamasını engelleyen bir ameliyat ve sonuçlara çok iyi, çok kısa bir ameliyat. 3 tane küçücük delikten bu işi halledebiliyoruz ama ileri yaşlarda bunu yapabiliyor muyuz? Şu an için değil. Ama belki ileride başka teknikler çıkacak. İleri yaşlarda yine aynı o bahsettiğim el bileği kemiklerinden, küçük kemiklerinden birinin çıkarılması işlemi yapılıyor. Çünkü özellikle kadın hastalarda olduğunu bildirmiştim. Kemik erimesi olduğundan dolayı oluşabilecek bazı kırıklardan çekinildiği için şu anda sadece kırık